Merhaba arkadaşlar. Bugün HydroponicsFarmandStoreSimulator ile karşınızdayım. Oyunumuz erken erişim. Hemen şimdi hazırsanız direktman oyuna gireceğiz. Ve bazı özellikleri hep beraber öğreneceğiz arkadaşlar. İnceleme tadında bir video olacak. Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Evet, bir yükleme ekranımız var. Bir oyun bir yüklensin bakalım. Evet. Oyun objeleri yükleniyor diyor. Field Store ne yapacağız? Bununla mı şey yapacağız? Yo, bunda balıklar var ya. Bunda balıklar var. Ben bunu nasıl böyle şey yapılıyor? Böyle de konuluyor. Peki. Buradaki arkadaşlar mı şey yaptırır? Bu ne ya? Tamam. Retro, brokoli. Balıklardan birini mi alacağız? Ne yapacağız? Bakalım şöyle. Tilapi. Hani bunlar da bitki. Neyse ya, şunlardan birini bir alalım. Belki oyun gösterecektir. Bunları bu şekilde dizeceğiz buraya. Daha sonra da şuradan fiyat belirleyeceğiz herhalde. Kaç paradır ki bunlar? Tanesini 10 dolar desek <laughs> acaba pahalı mı olur? Neyse ya, biz onu ayarlarız büyük bir ihtimal. Ucuz da olabilir. Şimdi bilemeyeceğim. Şunlar bir şurada kalsın. Aha, nereye gitti o? Aha, baga mı girdi? Ne oldu? Galiba baga girdi. Yok oldu. Neyse, şunu da koyalım. Hemen hızlı hızlı yapalım. Hem doldu diyor hem de 50 tane koymamı istiyorsun. O da güzelmiş. Tamam, brokolileri koyduk. Hop. He, zaten yok oluyormuş ki. Brokoli. Ha, dur bakayım. Bir de şu balıklardan koyalım ya. Balık. Az önce görmüştüm. Nerede bu balık? Heh, tamam, burada. Ama bunu muhtemelen akvaryuma koyacağız ya. Bir bakalım.
Oh, hepsini akvaryuma yerleştirdi. Burada şey yapalım. 15 dolar diyelim. Bakalım ne olacak. Hemen atar atmaz otomatikman kayboluyor. Yapıyı. Yapıya. Tamamdır. Şunları bir alalım. Zaten bu doluymuş. Tamamdır. Demek ki bunları bu şekilde satışını yapacağız. Hani çiftlik kısmı nasıl, o kısmı bilmiyorum. Sanırım galiba bir de çiftlik kısmı falan var. Onu yavaş yavaş keşfederiz. Aha. Buna da ne diyelim? 11 dolar diyelim. Hadi. Bundan da koyalım. Tamam, bunu hallettik. Şimdi burada bakın görevler var. Ben bunları bilmiyordum. Ne diyor? Ha, bunu da halletmişiz. Artık dükkanı aç diyor. Open Store. Buradan mı açılıyor dükkan? Ha, burada yine klasik market oyunlardaki gibi para üstü verme olayı falan var. Nasıl açıyoruz bu dükkanı hocam? Ha, açmak istiyor musunuz? Tabii ki açalım. Gelsin müşteriler. Ben claim yaparım. Geçelim kasanın başına. Evet. Pek kimsenin gelecek gibi durmuyor ama bakalım göreceğiz. Daha bakın ikinci kısım falan da var. Baya baya olaylar var. Hatta bakın market genişlemesi, market expansion diye kısım da açılmış gördüğünüz gibi. Ekipmanlar. He, burada bunları alabiliyoruz. Güzel. Akvaryum falan. Bu ne? Aa! Bunları yetiştirebiliyoruz. He, Chapter 2'deymiş zaten bunlar. Bunları mecbur yapacağız. Umarım fiyatlar pahalı gelmez. Gelirse de yapacak bir şey yok. Adım adım zamlandırırız. Ne diyor? Ha, biraz ucuzlat diyor. Pekala bilmiyorduk. Acemilik oldu ablacığım. Ucuzlatalım. Tamam. Hadi bakalım ucuzlattık. Fiyatlar pahalı diyor. Şimdi 6'ya düşürelim. Nerede great diyor. Peki geçelim şuraya. Ver bakayım. Ha, kartla. Hemen kartından çekelim. İyi, bu sefer de şeylerin Şu balıkların fiyatı mı pahalı? Evet. Balıkların fiyatları pahalı ya. 8 dolara en azından düşürelim. Belki biraz olsun para eder. Aha. Aham da bekliyor. Dur abicim, dur abicim, ver şunu. 65 dolar. Tamamdır. Aha, kartla geldi. Güzel. İşimiz şimdilik kolay gibi. Aha, parayla geldi. Kaç para vereceğiz? Aynen 20. Yani olay budur. Nasıl kabul ediyoruz bunu? Böyle. Sen de mi? 48. 10, 20, 30, 40, 45, 46, 47, 48. Bu şekilde. Aha, balıklar bitmiş. Yuh be, balıkların hepsini satın mı aldınız ya? Bravo ya. 48. 47, 48. Bitti. Aha, 34. Oh, güzel para kazandık. 24. Boom. 34 dolar vereceğiz. Tamamdır. Bunun sanki nakit sistemi biraz daha iyi gibi ya diğerlerine göre. Nasıl çıkacağım ben buradan? Heh, tamam. Çok da zor değilmiş. Şimdi aham da bunlar bitmiş. Şunu da 4 dolar falan diyelim ya. Ne olur ne olmaz. Ya da 5 dolar da kalsın. Heh. At şunu. Ne arıyorsun ablacığım? Aha, balık kalmamış.
Aha, kasada bekleyen var. İyi, hem de kartla bekliyor. Tamam. 10 dolar çekeceğiz ve göndereceğiz. Bitti. Tamam. Balık. Başka balık var mı? Aha da şu. Bunları yavaş yavaş arttıracağız artık. Yapacak bir şey yok. Şunları en azından bir satılsın. Ver bakalım. 30 dolar vereceğiz. Hadi yallah. Hemen kabul edelim. Bunlar herhalde fiyatları pahalı buluyorlar. Düşürürüz, problem değil. Alın size 5 dolar. Aslında minimum maksimum değerler yazıyordur muhtemelen de ben ona bakmadığım için biraz böyle direktman dalış yaptık. 34. Bunlara bir claim yapalım. Ha, bu da açılmış. Güzel. Aha, greenhouse. Ona ya parayı direkt bana attı ya. Ha, bu ne? Yardımcı geldi buraya. Tamam. Benim için çok daha iyi oldu bu iş. Ha, 1000 dolara greenhouse alabilirsin diyor. Neyse. Biz şu siparişleri bir halledelim de. Oo, bu balıklar ne kadar çabuk bitiyor ya. Fazla mı ucuz yaptık? Bilemedim.
Ama pahalı gibisinden bir şey demiyor ya. Bunu 9 dolara çıkarttı. Ne diyor? Bakalım ne diyor ona göre. Şöyle düşürelim. Atalım şunu da. Bunlar da uğraşırken biz de burayı bir açalım ya. Evet. Greenhouse açıldı. Şimdi buraya ne yapmam gerekiyor? Açtım diyor. Tamam. İyi, hoş, güzel. Açtık da. Nasıl bir şeyler alacağız biz? Ona da bir bakmak lazım. Acaba bilgisayardan mı alınıyor? Nasıl oluyor? Tab tuşuna basacağız. Dur bakalım. Ekipman. Yemek kutusu falan filan. Bakın. Burada. Bir tane aldık. Aa. Yavaş yavaş parçalar geliyor ve biz bunu yapıyoruz. Aa. Çok iyi. Tabii muhtemelen ileride böyle göstermeyecektir yani. Aa, çok iyi. Böyle göstermesi iyi, iyi en başta. Buradaki beyaz noktayı da seçiyoruz. Bunlar ne? Aha. Tamam, bunlar da tamam. Kapıyı kapatsak mı artık? Bence kapatalım. Tamamdır. Şimdi ne satın alacaksam almam gerekiyor artık. Seed diyor. Ne diyor? Böyle 10 tane aldım gitti. Bundan da 10 tane alalım. Tamamdır. Nereye geliyor bu arkadaşlar? Aham da buraya. O hepsini diktik ve attık direkt.
Tamam. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Peki bunu böyle ayarladık. Bakın büyüyorlar yavaş yavaş. Demek ki ışığı suyu gördükçe böyle yavaş yavaş büyüyecek bunlar. Ona göre de biz ekip gereğini yapacağız. Ben de bunu önemli bir şey sandım. Muhtemelen herhalde büyüdüğünü gösterdiği için bu şekilde gösteriyor yani. Neyse biz şunları bir çettirelim. Şuraya bir dolduralım. Şimdiden hazır olsun. Bana sormadan pat diye bir de elemanı getirdi ya buraya. O da ayrı bir ilginç oldu. Yani. Bunları şimdiden dizelim. Aha. Bunlara bir iyice bir alışmak lazım. Balıkların hepsini satmışız ya. Kapılar kapanıyor mu? Kapanıyor. Şimdi bunlar ben nasıl toplayacağım? Toplama kutusu. Bu mu? Harvest book. Tamam. Olanları böyle topluyorum. Peki. Daha bir büyümelerini bekleyelim. Büyüdükten sonra Tamam. At şunu da. Tamam. Atalım şuraya. Büyüdükçe büyüdükçe toplayacağız. Bakın. Büyüdükçe de ona göre seviyeler açılıyor. Bu şekilde bu şekilde ilerliyor oyun. Vallahi fena değil. Henüz büyümemiş. Şunlar herhalde büyümekte zorlanıyor. Onları muhtemelen sökeceğiz. Ya da muhtemelen vitamin takviyesi gibi bir şeyler açılacak. Öyle öyle yapacağız onları. Tamam, bu bir tanesi fullendi. Hemen atalım şuraya. Bunları bir toplayalım. Kaç tane oldu? 7 tane olmuş. Bunlar da bir yandan büyüsün. Hemen atalım şuraya. Ben de niye almıyor diyorum. Almaz. Normal. Tamam. Bir şurada dursun. Pencereleri toplayalım. Yok, toplayamıyoruz. Bunu da Yok, bunlar daha yavaş yavaş büyüyor. Demek ki böyle böyle satışını yaparak gelişeceğiz arkadaşlar. Oyunun mantığı bu. Durun bakalım bir de kapanınca ne oluyor? Ha, ne kadar kar yaptığımızı falan görüyoruz. Neleri satın aldığımızı görüyoruz. Güzel. Valla oyun genel olarak iyi, iyi arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Fakat şimdi hani inceleme tadında bir video olduğu için bu inceleme için bence fazlasıyla yeterli. Onun için şimdilik burada videoyu sonlandırayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.